Alo, kimsin? Ha kızım, sen misin? Ha kızım, ben de şimdi markete geldim. Deterjan alıyorum. Metelli Hoca daha gelmedi. Ne anlamıyorsun kızım ya? Gelmedi diyorum ya işte. Kel olan kel kel. İyi, gerçi çok kel var, birbirlerine karışıyorlar değil mi? Sizde uğraşan adamın saçında tel mi kaldı hiç? Ay Pınar, sen de bir şey hiç tam anlamıyorsun. Aynı babana çekmişsin ya. Kız şifreli konuşuyorum ya işte. Ney? Telegraf mı? O ne kız? Yok kızım, burada telegraf ne arasın? He, telefonda mı varmış? He, anladım anladım. Tamam. Tamam, o zaman sen o şekilde ararsın beni sonra kızım. Tamam. Tamam. Haydi görüşürüz. Görüşürüz. Pınar Pınar, dur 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 dur. Bir şey diyeceğim. Heh. Baba. Aa, o renkli çocuklara çok selam söyle. Sakın yanlarından ayrılma. Vallahi onlar hiç birbirlerini bırakmıyor. En önde yürüyorlar ya. Bir iyiceler ki. Aa, senin bir dıkın boyun var. Alıp götürürler seni hemen vallahi. Tamam mı kızım? Tamam. Sakın yanlarından ayrılma. Tamam. Tamam. Haydi görüşürüz. Haydi öptüm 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 öptüm. Anam, buna ne olmuş ya? Ay, çiçeği bile soldurmuş ya altı batasıca, görüyor musun? Aa, da hocalar geliyor vallahi. Hocam, hocam merhaba. Buradayım, buradayım, buradayım. <laughs> Merhaba. Yo hocam, ben hiç oğlu muyum? Ben Afife Afife. He, temizlikçiyim. Hı hı. Memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Benim kız da burada okuyor. Ay, inşallah o da sizin gibi öğretmen olacak. Çok istiyorum valla. Ay hocam, sana ne diyeceğim? Hı. Aa, ben geçen gün bu bizim sözde rektör beye kahve götürdüm. Emme kahveyi ver vermez aha böyle arkamı döndüm. Hı. Şimdi benim yaptığımda eylem sayılı mı yoksa? Esnaf mı diyorum? Anam, çok sevindim ya valla. Ay. Ay hocam sorma. Ay çok meşgul çok. Ay telefon yağıyor. Zangır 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 hiç susmuyor hiç. Ne yaptığını kendi de bilmiyor. Bakma sen. Hı, tabii tabii. Hocam aramızda kalsın.
Bence bu adam üç harflilere karışmış. Gülme yasak diyorum ya. Ben evvelsi gün odasına girdiydim. Adam koltuğunda oturmuş kendi kendine ben Boğaziçi rektörüyüm, ben Boğaziçi rektörüyüm, ben Boğaziçi rektörüyüm diye sayıklıyordu ya. Vallahi diyorum. Hocam fena korktum, vallahi çok korktum. Yok yok. Bu adam ya icidilere karışmış ya da kendi de inanmıyor Ellam rektör olduğuna ya. <laughs> Ay hocam tabii ya. Kurban olurum ben o çocuklara, gençlere. Hepsi onlar sayesinde. Hele bir renkliler var ya, renkliler. Ay fena seviyorum onları ya. Böyle bayraklarını açıyorlar renkli renkli. İçim açılıyor vallahi. Aynen. Onlar kurtaracak bizi. Kim kurtaracak? Vallahi öyle. Yetti galiba adamlar ya. Yetti başımıza. O kim ya? Bir daha da hele anlamadım polis efendi. Bir daha de ne? Ne yapmayayım? Aşağıya mı bakmayayım? Anam siz de ne edeceğinizi şaşırdınız. Aşağı bakma, yukarı bakma. Nereye bakacağız biz? Ay hocam boş boş, hiç karışma yok, boş ver. Haklı söylüyor aslında. Ben onun nalet suratına bakacağım, havaya bakayım daha iyi değil mi? Ah. Anam bak. Bak görüyor musun? Gökkuşağı çıkmış ya. İyi, ne güzel. Ha. Öyle bayrak toplama anan olmaz ha. Gücün yetiyorsa kapat bakayım o gökkuşağını. Kapatabiliyor musun? Ha? Nerede ya? Gitmiş mi? Gitmiş ya. Ay aman gitsin neyse. Hocam boş ver. Aa, ben size çok güzel poğaça yaptıydım. Sıcak sıcak. Getireyim de yiyin ha. Olur mu? Zaten ha, yok bugün daha gelmez o. Hiç zannetmiyorum daha gelmez. Kel. İkinci kel. Dur geliyor.